Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Adopt_me oynuyoruz. Arkadaşlar ben şu an küçüğüm ama arkadaşlar oyunda bir büyük bir de küçük olma var. Bu benim karakterim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada bir sürü petim var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir sürü petim var. Bunun ismi tatlı arkadaşlar. Direkt de böyle hareketleri var. Yanında hiç kimse yok arkadaşlar. Yan Pro Hamza ile bir kez çekmiştik de mobizen yine sildi. Arkadaşlar evi tanıtayım ben size. Ayrıca arkadaşlar mobizen'e bazen dokunacağım. Neden dersiniz? Çünkü videoyu siliyor. Ama arkadaşlar bu videomuz 5 dakika olacak. Üzgünüm ama bir daha çekeceğim. Evet arkadaşlar burası salon. Burada yatak var. Ayrıca arkadaşlar şey falan var oyunda. Araba falan var. Bilmeyenler için arkadaşlar bu evin bir de gizli yeri var. Onu sonra göstereceğim. Burada arkadaşlar banyo zaten tuvalet olduğundan belli. Burada arkadaşlar yemek yeri, pizza falan var. Ama dar bir yer arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar ben hızlı göstereyim. Ayrıca arkadaşlar evi bir kilitlerim, sonra görünmez biri geliyor. Ayrıca arkadaşlar oyunda görünmezlik iksiri de var. Ama 10 kez kullanabiliyorsunuz ve arkadaşlar bayağı 600 lira. Ayrıca arkadaşlar 6 görüntülemeden daha çok izlenirse arkadaşlar o zaman arkadaşlar bu evi satıp yeni ev alacağız. Havuzlu bir ev. Arkadaşlar gizli yer bebek olup girebilirsiniz diyor ya. Burayı arkadaşlar ben yaptım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şurada kanal çekme yeri. Şurada arkadaşlar petler için yemek. Bura petler için banyo yeri. Banyo var. Ama kendimiz yapabiliyoruz. Burada yatak var. Petler için yatak yeri. Sonra arkadaşlar size daha bir de arkadaşlar size şurayı göstereyim hemen. Evet şöyle gidelim. Bir de arkadaşlar bura var böyle arkadaşlar. Kanal çekme yeri arkadaşlar. Şurada Legen Pro Hamza'nın baktığım yer. Şurada benim. Burada arkadaşlar balık falan var. Akvaryum var. Arkadaşlar şimdi hemen evden çıkalım. Arkadaşlar benim bu arada 53 liram var. Ayrıca arkadaşlar buraya kendi petinizin resmini ve başka birinin resmini koyabilirsiniz. Arkadaşlar benim bu böyle arabalarım var, karavan falan. Burada arkadaşlar oyuncaklardan bayağı bir var.
Ama arkadaşlar buradaki arkadaşlar şu dokunduğum ultraları o Legend, arkadaşlar bu önce olmak diyor ama çok güzel çünkü arkadaşlar sizi uçuruyor. Yani arkadaşlar öyle yok ben uçan pet almak istiyorum, Robux vereceğim. Bununla kendiniz uçabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar benim arkadaşlar gösterdiğim şey bu mu dersiniz? Hayır. Ayrıca arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Evet arkadaşlar, kısa oldu. Kanalıma like atmayı unutmayın ama arkadaşlar bir tane daha çekeceğim. Bay bay.